Arkadaşlar herkese selamlar, hayırlı günler diliyorum. Şu an itibariyle saat 17 civarı Samsun Atakum'dayız. Balık avlamaya çalışıyorum ama hiçbir şey avladığım yok. Levrek peşindeyiz. Bir de organik yemek yiyelim dedik. Levrek yakalayalım dedik ama maalesef olmadı. Deniz levrek için çok uygun, dalgalı. Fakat balık maalesef, maalesef, maalesef kısmetsiziz. Evet, Atakum sahili size gösteriyorum. Vatandaş serpmeyle şuradan takır takır balık yakalıyor kefal. Dere ağzından ama biz herhangi bir şey yakalayamıyoruz. Kısmet. Nasip değilmiş demek ki. Evet, normal dalgalı bir Karadeniz. Çok dalgalı değil. Hava çok güzel. Oltamızın ucu devamlı oynuyor ama dalgadan dolayı oynuyor. Balık olduğundan dolayı değil. Şöyle hafiften suya doğru girelim. Oh, serinledik. Millet denize girmiş. Evet, biz de bekliyoruz. Yakalayacağız diye. Kısmetimizi alacağız diye. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.